Tanımlar içerisindeki bir diğer tanım alanı proje ve yatırım talebi kod isimli bir tanım alanı. Bunun anlamı şudur. Proje başlatma ve yatırım taleplerinde normalde talep numaraları otomatik olarak sırayla oluşmaktadır. Ancak şirket içerisinde farklı bir kod sistematiği kullanılacaksa ve talep numarasının sıra numarasının başında bu kodlar kullanılacaksa bunların tanımlandığı yer proje ve yatırım talebi kod bilgisi kısmıdır. Buradaki örnekte yatırım talepleri için eti-capex- şeklinde başlayan bir sistematik kullanılmış. Bunun ardından talebin sıra numarası neyse o gelecektir. Yine proje başlatma talebi için de aynı şekilde buradaki örnekte PRJ 3.0 şeklinde başlayan bir kod tanımı kullanılmış. Ardından yine talep sıra numarası gelecektir. Örneklerini görelim. Proje başlatma talepleri için listede görüldüğü gibi 256 tane proje başlatma talebi kullanılmış ve bunların başında PRJ 3.0 kod sistematiği kullanılmış. İçine girdiğimizde de bunu zaten talep numarası kısmında görüyoruz. Proje başlatma talebi oluşturulduğunda otomatik olarak bu alan gelecektir. Benzer şekilde yatırım taleplerine de bakalım. Görüldüğü gibi 1231 adet yatırım talebi oluşturulmuş ve bunların başında da eti-capex- şeklinde bir kod sistematiği kullanılmış. Yine içine girdiğimizde de şu alanda talep numarası alanında bunu görmemiz mümkün. Bu da yine talep otomatik oluşturulduğunda gelen bir kod sistematiğidir.